Sahnede Ney Neydir de bu hafta iki yeni terimimiz var. Bunlardan bir tanesi, doğru mu telaffuz ediyorum asla bilmediğim şitrih, diğeri de sofita. Hadi başlayalım. Şitrih için kabaca altın makas diyebiliriz. Metin ya da oyun üzerinde yapılan bir düzenleme biçimini ifade ediyor bu terim. Kısaca kesmek ya da çıkarmak anlamına geliyor.
Kestik.
Kökenin nereden geldiyse tam olarak net değil. Bu terimin şu an asla telaffuz edemeyeceğim Almanca bir kelimeden türediği düşünülüyor.
Wie heißt du? Was machen wir? Wie bist du?
O kelimeyi de aşağıya bırakacağım. Ona da kendiniz bakıverin. İkinci kelimemiz sofita. Genel olarak tiyatro sahnesinde üst sahne boşluğu anlamına geliyor. Yani sahnenin üzerindeki ızgaraların, palangaların, ki bu palangaların ne olduğunu ayrıca anlatmak gerekiyor. Dekor asma ve mekanik hareket sistemlerinin yer aldığı bölüme sofita diyoruz. Az önce de söylediğim gibi sahnenin üzerinde bulunan bir bölüm olduğu için dekor değişimleri, perde sistemleri, ışık donanımları ve daha pek çok asılı donanım bu alana yerleştirilir. Böylece sahne düzeyinde izleyicinin göremediği mekanik bütün işlemler burada gerçekleşiyor. Neden önemli? Çünkü sahnede gördüğümüz ve asla unutamadığımız o büyülü anların birçoğu arka planda bu saydığım nesneler aracılığıyla gerçekleşiyor.
Fascinating.